İstedi. Haydi Ronaldo. Ha, o hata gelir. Vur lan. Ah! Evet, the Bubble Man. The best in the world oğlum. Boom. Arkadaşlar dört sıfır oluyor. İnanılmaz bir gol geliyor. Emcan yıkılıyor. Emcan çıldırıyor. Messi yetmiş beş metreden avlıyor. Aman ya Rabbim.
Eğer kaleciyi ben çıkardıysam bu gece yatağımda
Özlemiştik uzaktan golü. Bakıyoruz. Bak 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 bak.
Vallahi ben çıkarmadım.
otuz beş metre. <laughs>
Ümit abi Muslera'yı yemin ederim ben çıkarmadım.
Arkadaşlar aylar yıllar sonra orta sahadan gol geliyor. İzleyelim bir daha. Muslera orada yanlış vuracağı yerine kayarak vurdu ve orta sahadan Messi vuruyor. Top yavaştan yavaştan. Ne yapayım oğlum, bende de kasıyor. Ah! Ah! Ah, Emrecan! Emrecan! Bak! Bir! Munier'e bir de. iki! Van Dijk'a bir de. Ve üç! Donnarumma'ya. Aa! En iyi üç oyuncusu. En iyi üç oyuncusunu yıktım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bak bak bak.
Ümit abi oyun ka-
Bak Munier bir. Munier son kale Munier. İkinci son kale Van Dijk.
Ümit abi. Ümit abi oyun kasıyordu.
Ve üçüncü. Arkadaşlar buraya sizlerden montaj istiyorum. Gol olduğu an o topu taşıyan adamları koyun.
Ümit abi oyun kasıyordu.
Bakın golü at.
Arkadaşlar nereye çeksem kaleciyi?
Haydi Neymar. Ve gol! Soyun Neymar. Soyun Neymar. Soyun Neymar. kırk beş metre free kick gol. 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 kırk beş metre free kick gol.
Ya ben sola vuracağım zaten, kaleciyi oynattım ya.
Ah.
Sen hep sola vuruyorsun ama.
Sup, Supa Neymar, durma Neymar, bastır Neymar.
Ümit abi sen hep sola vuruyorsun. Arkadaşlar PES o kadar kötü bir şey ki kaleci.
Şimdi sen de ver pasını. Mbappe, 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 Mbappe. Vur Mbappe ve gol ve gol ve gol be. Mbappe yapıyorum o hareketi yine. <laughs> Epik gollerde bugün. Oy, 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 oy arkadaşlar. İki.
Her iddiasına var.
Bak atıyorum ve moraller bozuluyor.
Ne o lan, be beleşe attın, ne o?
Topuk golü! Topuk golü! Topuk golü izle! Topuk golü Emrecan, normal gol değil.
Ümit abi beş kişi ben kendi kaleme attım.
Topuk golü. Hayır hayır izle bak, izle izle. İzle Emrecan, gole gel. İlk, yılın ilk topuk golü. Bak bak. Tam.
Oha! Kontrolü falan da çok iyi.
Bak bak. Ayağının arkasıyla akrep indirişi yapıyor bak. Akrep indirişi. Üzerine bir de topuk. Oy!
Çok mu abi?
Hala kavga ettik.
Yemin et. Ar yo yo yo.
Ağız burun. Oh! Emrecan yetmiş beş metre. yetmiş beş metre Ronaldo. yetmiş beş metre Ronaldo. yetmiş beş metre Ronaldo, canlı yayına layık bir gol. Aa! Kaleci de kalesindeydi. doksanı patlattım, doksanı. Gençler canlı yayına bir pas. Neymar'ın pasına bakın. Ronaldo'nun golüne bakın.
Ümit abi attığın en güzel gol. Yemin ederim.
Aa, bu yılın en iyi golünü de canlı yayında attım.
Yok, bu yılın en iyi golü değil.
Messi gönderiyor. Griezmann, Moutinho ve topuk golü! Topuk golü Moutinho! Topuk golü Moutinho! Topuk golü Moutinho! dört birin üzerine bir de epik gol tadından yenmez arkadaşlar. Aman ya Rabbim, Joe Moutinho. İzleyelim kardeşim. Arkadaşlar bakın, top iniyor. Moutinho. <laughs> Tekrar gördük arkadaşlar. Messi alır. Messi alamadı. Pas geldi. Thiago o da bıraktı. Griezmann karşısında tabii ki Van Dijk var. Vieira şöyle pasımızı verdik arkadaşlar. Bir daha oynuyoruz. Vur Messi.
Oo. Oh.
Messi.
Oh.
Bu adam neyin nesi? Ah, Avengers. Arkadaşlar Messi atıyor. Emrecan'ın aklı çıkıyor. otuz beş metre gol.
elli elli.
Bak bak bak. Dam. <laughs> Baksana bir free kick golüm var. Bir de uzaktan golüm var dedim. İlk uzaktan golümü atıyorum artık.
Mesela.
Haydi.
Oha!
Sana başlığı çıkarırım dedim kardeşim. İste yeter ki.
Oha!
İste yeter ki. Biz sinirliyiz.
Nasıl yani la?
Bizim efkarımız var. Biz açız.
Benden niye çıkarıyorsun abi sinirini?
<laughs> otuz metre tane hangi köşeden? Oy.
Oha!
O zaman sana bir efsane gol daha.
Ya he...
<laughs> Anne! Anne! İki tane kırk beş metre tarihi gol. <laughs> Sonunda Neymar'la yıllar sonra attım efkarımla. Bak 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 kırk metre. Üf!
Ya.
Muslera uyuyor.
Bu diyor.
Atarsam otuz beş metre free kick gol.
Süre bitti.
otuz beş metre. <laughs> Free kicklerin efendisi burada, free kicklerin. Yedinci attığım Emrecan'a free kick golü üst üste. Free kicklerin efendisi online. Ümit is the bubble man. The best in the world oğlum. Boom lan. Free kicklerin efendisi Neymar ve Ümit is the bubble. Kardeşim bu yediğin yedinci free kick golü üst üste, hiç kaçırmıyorum. Harry sen Emrecan'ı seversin. Oha ne oldu lan? Vur Modric ve gol! Oy! Oy! Kendi videosunda efsane gol! Kendi videosunda efsane gol! Kendi videosunda efsane gol! Luka! Luka zımbalıyor! Luka pompalıyor! Luka pompalıyor! otuz üç metre! Woo! Oh! Benim videomda olmaz ki böyle goller. Luka pompalıyordu otuz üç metre. Emrecan zalim. <laughs> Modric.
yirmi yedi.
Başlık gelsin mi?
Gelsin evet he.
Başlık geliyor, hazır ol. İşte bu kadar. Başlık golü geliyor. David Beckham'in de bir sevinci yok mu be? Ümit is the bubble man. The best in the world oğlum. Boom. Ümidiye. David Beckham'in başlık golü yirmi yedi metre free kick gol.
otuz diyelim ona.
Dersin. Kevin De Bruyne ve gol izleyeceğim. Free kick golümü de atıyorum sizlere arkadaşlar. Son Muslera bükücü Ümidi the Babo. Boom. Hendazım ne yaparsın? Ve arkadaşlar iki kırmızı iyi bakın. Görüşürüz man.